Kim bu bıçak? Bölen tenlerin rengini, toprakları, kültürleri, doğayı her cismine, insanı cinsine kadar kesen kim? Kim bu bıçak? Giysisinden şarkısına, aşkından yasına kadar karışan kadın denmişe, doğurduğuna kadar suç varsa ortada o en suçlusu olan, sevdi mi zayıf, bedeni varsa hafif, ruhu varsa feleğin çemberinden geçmiş. Kadın nasıl da öyle çok şeyler bilirmiş. Kim bu soran hadsiz? Kim bu yaşamaya günah çalan? Kim bu kendini var edeni çekemeyen densiz? Kim bu bıçak? Erkek avcı, yani vahşi. Kadın evcil, yani eğitilmiş. Nasıl yaşar bir evcil ve bir vahşi bir arada sağ salim? Hangisi birbirinden zevk alır? Hangisi yaşar gerçekten? Torbaya konur mu geceler ve lokmalar? Hayat dediğin değil ki doğduğun ve doyduğun kadar. Kim bu bıçak? Ablasının peşine düşsün diye silah veren, karısını dövene kanun işletmeyen, sokakta yürüyene her şerri reva gören, sormayan olup biteni ve ölen ardında ağlayanı, acımayan yaratılana ve var eden anaya, babaya, daha büyümemiş kadınlara. Kim bu bıçak? Hafızalarımız kan revan. Bölersen tamı, kalmaz geriye insan. İnsanı var eden anne ve baba. İnsanı var eden kadın ve erkek. Sen tut, kes sesini, serini, sadece birinin. Kadın diye hafifleten sebepler konur mu masaya? Terazinin durduğu o en ihtişamlısına. Eteği kısaydı denir mi? Gelinlikle çıkan kefenle döner baba evine denir mi? O ev sadece baba evi mi? Hani anne? Terazi gelir mi dengeye? Biri diğerine yabancı. İnsanlıkta kalmış herkes birbirine yabancı. Kadın hak etmiş. Kadın o saatte neden oradaymış? Kadın görevlerini yerine getirememiş. Kadının namusu temizlenmiş. Kim bu bıçak?
Bıçak doğrudan yana verilmemiş karar. Bıçak at gözlükleri takanlar, taktıranlar. Bıçak okula göndermeyenler kızlarını. Bıçak olanlara ve olmayanlara susanlar. Bıçak, kör bıçak. Hiç de doğru değil sekiz Mart'ları öylesine kutlamak. Kadın, insanı var eden diğeridir. Üstün de eksik de değildir. İnsan üstündür. Erdemleriyle, sevgisiyle, bilgisiyle, ruhuyla, bedeniyle, özgürlüğüyle. Kadın ve erkek insan eder. Kadını eksik toplum kaybeder. Erkeği eksik toplum kaybeder. Tahterevalli'de oynasın insan. Bir ucunda kadın, diğer ucunda erkek. Mutlu çocuklar dolsun dünya. Her günü insan günler takvimlerce. Bıçak kesip atsın hataları. Bıçak cehaleti kessin. Bıçak adaletsizliği kessin. Bıçak esareti kessin. Bıçak acıtmasın dünleri ve yarınları. Peki bıçak nasıl el değiştirsin? Bu kirler nasıl temizlensin? Kim bu umut? Biz bu umut. Kadınla erkeği barıştıran, kadınla erkeği aynı sınıfta eğiten, kadınla erkeği aynı sevgiyle besleyen, kadınla erkeği eşit terazide ölçen biz. Biz bu umut. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. dokuz Mart dilerim Dünya İnsanlar Günü olsun. Biz umudun bıçak gibi kesip attığı öğrenilmiş ve öğretilmesi ihtimal çaresizlikleri.